Arkadaşlar bugün market çalışanlarının yaşadığı sorunlardan konuşacağız. Çünkü gerçekten bu konu öyle hafife alınacak bir mesele değil. Hepimiz markete gidiyoruz, alışveriş yapıyoruz, kasadan geçiyoruz. Ama orada çalışan insanların gün boyunca neler çektiğini, hangi şartlarda çalıştıklarını, kaç saat ayakta kaldıklarını çoğumuz bilmiyoruz ya da görmezden geliyoruz. Şimdi bir düşünelim. Sabahın en erken saatlerinde iş, hava daha aydınlanmamış, sokaklar bomboş. Ama market çalışanı çoktan yola düşmüş oluyor. Çünkü market açılmadan önce rafların düzenlenmesi lazım. Ağır koliler indirilecek, içecek kasaları taşınacak, raflar doldurulacak. Bir kere deneseniz beliniz tut. Ama bu insanlar her gün yapıyor. Her gün aynı ağırlığı kaldırıyor, aynı tempoda koşuyor. Sonra kapı açılıyor ve müşteriler giriyor. Kimisi güler yüzlü, kimisi selam bile vermiyor. Kimisi de çalışanı sanki emir eriymiş. Şunu getir, bunu yap, bu niye böyle? Karşısında insan var demiyor. Halbuki orada çalışan da senin, benim gibi hayatını kazanmaya çalışan birisi. Ama işte saygı yok. Bir de mesai konusu var. Sabah giriyorsun, akşam çık. Arada doğru düzgün bir mola yok. Yemek molası desen çoğu yerde ya çok kısa ya da tamamen yok. Ayakta geçen saatler, sürekli yapılan işler. Günün sonunda eve gittiğinde ne oluyor? Koca bir yorgunluk, ağrıyan bel, ağrıyan ayak. Ama maaş değişmiyor. Ne kadar çalışırsan çalış karşılığı aynı. Bir de işin psikolojik tarafı var. Çalışan zaten yorgun, zaten stresli ama üstüne müşterilerin azarını çekmek zorunda kalıyor. Mesela kasada sistem arıza veriyor. Çalışanın elinde olmayan bir şey değil. Ama müşteri bağırıyor, fırça atıyor, senin işin bu, beceremiyorsun. Ya arkadaş, o insanın da bir morali var, bir sınırı var. Robot değil ki bu. Arkadaşlar işte tam da bu yüzden market çalışanlarının yaşadığı sıkıntıları görmezden gelemeyiz. Hem patron baskısı var, hem müşteri baskısı var. Arada kalan yine çalışan oluyor. Ezilen yine onlar oluyor. Ve bütün gün bu çileye rağmen aldıkları maaş geçim derdine dahi yetmiyor. Ama işin garip tarafı, dışarıdan bakınca insanlar ne var canım kolay iş diyor. Hayır, hiç kolay değil. Kasa dediğin yer mesela dünyanın en stresli yerlerinden birisi. Arka arkaya müşteriler geliyor, sıra uzuyor, sistem donuyor. Bir yandan fiş çıkmıyor, bir yandan kart geçmiyor. Müşteri de hadi çabuk ol diye bastırıyor. O anı yaşayan bilir. Kolay değil arkadaş. İşte bu yüzden market çalışanlarının emeğine saygı duymak zor. Onlar bizim hayatımızı kolaylaştırıyor. Biz alışveriş yapabilelim diye onlar uğraşıyor. Ama karşılığında çoğu zaman değer görmüyorlar. Soruyorum size, bu adil mi? Asıl sorunlardan biri de marketlerdeki iş yükünün adaletsiz dağılımı. Çoğu yerde belli kişiler bütün ağır işleri üstlenmek zorunda kalıyor. Raf düzeni, depo işi, kasa temizlik. Yani düşünün, bir kişi hem müşteriyle uğraşıyor hem de arka tarafta ağır iş yapıyor. Peki bu nasıl sürdürülebilir? Daha da kötüsü, yöneticiler bazen sanki çalışan makinaymış gibi davranıyor. Bitir şunu, yetiştir bunu, hızlan biraz. İnsanız sonuçta, gücümüz sınırlı ama bu baskılar yüzünden çoğu çalışan ya sakatlık ya da ciddi sağlık sorunları yaşıyor. Bel fıtığı, varis, migren. Bunlar çok sık karşılaşılan problem. Ve işin trajikomik tarafı da şu. Hastalandığında ya da rapor aldığında bile göz deviriyor. Sanki keyiften hasta olmuşsun gibi davranıyorlar. Halbuki sorun belli, aşırı iş yükü. Müşteri tarafına dönelim. Bazen öyle olaylara şahit oluyorum ki aklım almıyor. Mesela kasada sıra bekleyen biri var. Önündeki müşteri biraz uzun sürdü diye hemen çalışanı, ne biçim çalışıyorsunuz, niye hızlı olmuyorsunuz? Ya kardeşim, önündeki insan belki çocuğunun mamasını alıyor.
Belki cebindeki parayı sayıyor, çalışan ne yapsın? Ama işte sinir hep onlara pat. Bir de şu var. Müşterilerin çoğu market çalışanlarını sanki kendi özel hizmetçisiymiş gibi görüyor. Mesela rafın önünde bir şey oluyor, dönüp çalışanı çağırıyor. Bunu bulamadım, getir. Rafın önündesin zaten, bakabilirsin. Ama yok, illa emir verir gibi davranacak. Bunu yapan çok insan. Ve günün sonunda bu küçük küçük saygısızlıklar birikiyor. Çalışanı hem psikolojik olarak hem de moral olarak çökertiyor. Başka bir örnek vermek gerekir. Market kapanış saati gelmiş. Çalışanlar yoğunluktan ayakta zor duruyor. Ama bazı müşteriler inadına ben daha bakacağım, bekleyeceksiniz diyor. Arkadaş, empati yok mu sende? O insanların da eve gidip dinlenmeye hakkı var. Ama işte bu basit düşünce bile çoğu kişide yok. Bunları niye anlatıyorum biliyor musunuz? Bunları niye anlatıyorum biliyor musunuz? Çünkü çoğumuz markete girip çıkıyoruz. Sadece kendi alışverişimize odak. Ama oradaki insanların hikayesini görmüyor. Sanki görünmezler. Halbuki her birinin ayrı bir hayatı, ayrı bir derdi var. Birçoğu genç yaşta bu işe başlıyor. Geleceğini kurmak için çalışıyor ama sürekli baskı altında kaldıkları için hayata küsmeye başlıyor. Şimdi biraz da maaş konusuna gelelim. Çünkü işin en can alıcı kısmı burası. Market çalışanı sabahtan akşama kadar canını dişine takıyor. Ama ay sonunda eline geçen para ne? Asgari ücret ya da biraz üst. Hadi itiraf edelim. Bu parayla geçinmek imkansız. Kira olmuş uçuk fiyatlarda. Mutfak masrafları desen cep yakıyor. Elektrik, su, doğalgaz derken ay sonunu getirmek mümkün değil. Yani adam bütün gün markette çalışıyor ama kendi alışverişini yaparken bile zorlanıyor. İroniye bakar mısınız? Sattığı ürünü kendisi almakta zorlanıyor. Bir de üstüne fazla mesai baskısı var. Biraz daha kal, bu işi de hallet, şu kolileri de diz diye tutuyorlar. Ama çoğu yerde bunun karşılığı ya hiç verilmiyor ya da eksik veriliyor. Sen çalış çalış, yorul yorul ama emeğinin karşılığını tam olarak alamıyorsun. Bu adaletsizlik değil de nedir? Arkadaşlar işte tam da burada büyük bir çelişki. Hani derler ya, emeğesaygı. Peki market çalışanının emeğine neden saygı yok? Sanki onların yaptığı iş değersizmiş gibi davranıyor. Ama düşünsenize, market çalışanı olmasa ne olur? Alışveriş yapabilir misin? Rafları kim dolduracak? Kasadan kim geçirecek? Düzeni kim sağlayacak? Yani aslında bu iş hayatın en temel taşlarından biri. Ama değer verilmiyor. Şimdi biraz da sosyal hayat konusuna bakalım. Çalışma saatleri çok uzun olduğu için market çalışanlarının sosyal hayata ayıracak zamanı kalmıyor. Ailesiyle vakit geçiremiyor, arkadaşlarıyla buluşamıyor, kendine ayıracak bir saat bile bulamıyor. Sürekli iş, sürekli koşturma. Bir insan sadece çalışarak yaşar mı? Hayır tabii ki. Ama sistem onları buna mecbur bırakıyor. Bir arkadaşım anlatmıştı. Markette çalışıyordu o da. Sabah 8'de giriyor, akşam 9'da çıkıyor. Eve geldiğinde yemek yiyecek hali kalmıyor. Hemen yatıyordu. Çünkü sabah tekrar aynı tempo başlıyordu. Bir süre sonra hem psikolojisi bozuldu hem de sağlığı. Ama işten ayrılınca da başka seçenek bulamadı. Çünkü iş imkanı kısıt. Mecbur tekrar market işine döndü. İşte bu kısır döngüden çıkamıyor insanlar. Ve bu durum sadece gençlerde değil, orta yaşlılarda da aynı. Kimi aile geçindirmek zorunda, kimi borç batağında. Ama hepsi tek bir şey söylüyor. Bu şartlarda yaşamak gerçekten zor. Burada bir şeyin altını çizmek istiyorum. Market çalışanı sadece müşteriyle uğraş, aynı zamanda yöneticinin baskısıyla da uğraş. Bazı yöneticiler var ki insanı işten soğutur. Niye hızlı olmadın? Niye rafı tam doldurmadın? Niye müşteriye gülümsemedin? E kardeşim, insanın da bir sınırı var. Bazen o kadar yorgun oluyor ki gülümseyecek hali kalmıyor. Ama işte anlamıyorlar. Hep daha fazlasını istiyor. Bütün bunların sonucunda ne oluyor biliyor musun? Market çalışanları ya işi bırakıyor ya da isteksiz çalışmıyor. Çünkü motivasyon diye bir şey kalmıyor. Kim motive edebilir ki?
Emeğinin karşılığını alamıyorsun. Sürekli baskı görüyorsun. Üstüne bir de saygısız müşteriyle uğraşıyor. İnsan bir yerde patlıyor tabii. Arkadaşlar işte bu yüzden bu konuları dile getirmek çok önemli. Çünkü çoğu insan market çalışanlarının yaşadığı bu zorlukları bilmiyor. Bilen de umursamıyor zaten. Ama susarak bu sorunlar çözülmeyecek. Tam tersine daha da büyüyecek. Şimdi gelelim en sinir bozucu kısma. Müşteri ilişki. Bak kardeşim, market çalışanı da insan. Onun da morali bozuk olabilir. Onun da kötü bir günü olabilir. Onun da kafası dolu olabilir. Ama bazı müşteriler var ya, sanki oradaki insanı köle sanıyor. Bunu hemen getir. Niye raf boş? Kasada bekliyorum. Hızlı olsana. Yahu bir dur. Karşındaki robot değil insan. Bir nefes alsın, bir dinlensin. Bazen öyle sahneler yaşanıyor ki çalışan elinde koli taşırken müşteri bağırıyor. Bırak onu, gel bana hizmet et. Ne bekliyorsun? Adam mı ikiye bölünsün? En sinir bozucu nokta da şu. Müşteri bağırıyor, çağırıyor, hakaret ediyor ama çalışan hiçbir şey diyemiyor. Çünkü yöneticisi hemen araya giriyor. Müşteri veli nimetimizdir. Alttan al. İyi de kardeşim, veli nimet dediğin şey karşındaki insana hakaret etme hakkı mı veriyor? Saygı tek taraflı mı olacak? Market çalışanı anlatmıştı. Kasada para üstü verirken elini uzatıyor. Müşteri ne yapıyor biliyor musun? Parayı elinden almıyor, yere bırak diyor. Sanki adam mikropmuş. Bu ne saygısızlıktır ya? Koskoca yetişkin insanlar böyle yapıyor. İnanılır gibi değil. Bir de şu var, müşteri aldığı ürünü beğenmezse faturayı fırlatıyor. Değiştir diye bağırıyor. Sanki kasiyerin suçuymuş gibi. Ürünü o üretmedi, o paketlemedi ama günah keçisi her zaman çalışan oluyor. Arkadaşlar işin psikolojik boyutu gerçekten çok ağır. Bir insan her gün bu şekilde aşağılanırsa ne olur? Özgüveni biter, motivasyonu biter, işine olan bağlılığı biter. Sonra da niye çalışanlar gülmüyor, niye ilgisizler diye şikayet ediyor. Kardeşim sen önce biraz saygı göster. Burada topluma, yani bizlere büyük iş, biz müşteri olarak biraz anlayışlı olsak inanın market çalışanın hayatı çok daha kolaylaşır. Ama yok, bizde hep müşteri her zaman haklıdır saçmalığı var. Hayır, müşteri her zaman haklı değildir. Haklıysa haklıdır, değilse değildir. Bu kadar basit. Bakın şunu çok net söyleyeyim. Market çalışanı olmadan bu sistem yürümez. Senin evine giden ekmeğin, aldığın suyun, deterjanının, çocuğuna aldığın çikolatanın arkasında hep onların emeği var. Ama biz ne yapıyoruz? Bir teşekkür etmek yerine trip atıyoruz, bağırıyoruz. Ben burada sadece çalışanları savunmuyorum. Aynı zamanda bize, topluma da sesleniyorum. Biraz empati yapalım. Bugün kasada bağırdığınız adamın yerinde yarın biz de olabilir. Hayat bu, hiç belli olmaz. Şimdi biraz da işin şirket tarafına bak. Market zincirleri ne yapıyor peki? İşine gelince biz kocaman bir aileyiz diye reklam yapıyorlar. Ama iş çalışana maaş ver, fazla mesai ödemeye, insanca bir mola hakkı tanımaya gelince ortada kimse yok. Bakın çoğu market çalışanı tek kişi koca reyonu çekip çeviriyor. Yetişemiyor. Zaten yetişmesi imkansız. Ama üst yönetim ne diyor? Yetişmek zorundasın. Müşteriye eksik ürün gösteremeyiz. İyi de kardeşim o kadar iş yükünü tek kişiye nasıl yüklersin? Bir başka sorun da şu. Çalışanlar doğru düzgün eğitim almıyor. İşe başlatılıyor. Ertesi gün kasaya otur. Sonra hata yapınca sen beceriksizsin diye azarlanıyor. Oysa suç yöneticilerde adamı eğitmedin, hazırlamadan sahaya sürüyorsun ve en can sıkıcı kısım, haklarını aramak isteyen çalışana hemen kapı göz. Memnun değilsen çık git diyorlar. Ya bu mudur adalet? Bu mudur kurumsal? Birçok market zinciri reklamlarında biz çalışanlarımızla büyüyoruz. Ama gerçek hayatta çalışanına değer veren çok az. Çoğu sadece iş gücünü sömürüyor. Bir insanın emeği bu kadar ucuz olmamalı. Burada bir çözüm önerisi de sunuyor. Çalışanlara düzenli mola hakkı verilmeli, maaşları insanca yaşanabilecek seviyede olmalı. Fazla mesailer eksiksiz ödenmeli ve en önemlisi Çalışana saygı göster. Bunlar yapılsa inanın sadece çalışanlar değil, müşteriler de çok daha mutlu olur. Çünkü mutlu çalışan eşittir daha iyi hizmet. Bu kadar basit. Sonuç olarak şunu söylemek istiyorum. Market çalışanları bu toplumun görünmeyen kahramanı. Onlar olmazsa biz ekmeğimizden tutun da suyumuza kadar alamayız. Ama biz onların değerini görmüyor, görmezden geliyor. Bir daha markete gittiğinizde lütfen şunu hatırlayın. Kasada sizlere bakan gözler yorgun olabilir. Rafa ürün dizerken terleyen kişi zaten gün boyu koşturmuştur. Bir kolay gelsin demek, bir gülümsemek inanın onlar için çok büyük moral oluyor. Bu işin çözümü çok zor değil aslında. Biraz saygı, biraz empati, biraz da adalet. Bunlar sağlanırsa market çalışanlarının hayatı çok daha kolay olur. Bu toplumda biraz daha insan gibi yaşamayı öğrenir. Ben burada marketlerde yaşanan gerçekleri dile getirmeye çalışıyorum. Belki sert konuştum ama kusura bakmayın. Çünkü bu konular öyle pamukla anlatılacak meseleler değil. Gerçekler bazen serttir, acıdır. Umarım bir gün market çalışanları gerçekten hak ettiği değeri görür. Ve biz de alışveriş yaparken sadece ürünleri değil, arkasındaki insan emeğini de görürüz. Bu tarzda daha fazla içeriklerin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.